Merhabalar Tevafuk Dedektör takipçileri ve sizinle bir başka XP Xtrem videosuyla karşınızdayım. Son videomuzda size bu makinenin geleneksel dedektörlerin gücünün tükendiği yerde küçük bir madeni para yığınının derinliklerine kadar nasıl nüfuz edebildiğini gösterdik. Bugünkü videoda biraz daha teknik olarak menüleri ve özellikleri hakkında konuşacağız. Xtreme'in çok basit, anlaşılması kolay ama bir o kadar da işlevsel bir menüsü var. Sadece bazı önemli özelliklerden bahsedeceğim. Başlangıç olarak hassasiyet özelliğine gelelim. Geleneksel olarak bu makineyi kullandığınızda hava koşullara ve çevreye bağlı olarak 70-90 hassasiyet seviyeleri arasında kullanırsınız. Ve şimdi de IAR ayrımımız geldi. IAR ayrımı bir tür demir reddidir. Ama tam demir reddi değildir. IAR ayrımı açıkken demirli bir hedefin üzerinden geçtiğinizi anlarsınız. Çünkü düşük bir ton verir ve ekranda taramalı bir grafik vermeye başlamaktadır. Sadece IAR ayrımının bir hareket sistemi olduğunu ve bu nedenle çalışması için dedektörün hareket halinde olması gerektiğini unutmayın. Örneğin IAR ayrımı kapalıyken hareket durum fark etmediği gibi hedefin üstünde sabit durmak sorun oluşturmayacaktır. Bir sonraki özelliğimiz de ses eşiğidir. Bu da arka planda çalışan ses taşıyıcımız uğultudur. Sıfırda eşik olmamakta ve 1, 2, 3 ve benzeri şekilde daha fazla eşik uygulamaya başlıyorsunuz. Bazı insanlar eşik kullanmayı sever. Bazıları da aksini düşünür. Bana göre bu oldukça iyi bir özellik. Çünkü arka planda beni yönlendiren eşik olması makinenin yeniden ayarlanması gerektiği zamanın geldiğini kolayca anlayabiliyorum. Bunun için sadece pinpoint düğmesine basmak yeterli olur. Eşik aynı zamanda arka planda olan küçük ses dalgalanmaların filtrelemesi ve cızırtıların azalmasına da yararı vardır. Ancak eşiği çalıştırmanın olumsuz tarafı da bazı küçük zayıf sinyalleri kaybetme ihtimalinizin olmasıdır. Çünkü eşik tarafından susturulmuş olurlar. Bir kere daha aşağı iniyoruz ve reaktivite. Bu oldukça önemli bir özellik. Çünkü derin arama dedektörü kullandığınız için mümkün olduğu kadar düşük bir reaktivite kullanmanız gerek. Yani düşük reaktivite ile çalıştırdığınızda uyum sağlamak için yürüme hızınız da yavaşlaması gerekir. Reaktiviteyi artırdığımızda makine biraz daha hızlı hale gelir. Bu şekilde de demir parçacıklar olan arazide cihaz daha iyi bir reaktivite göstermektedir. Daha yüksek reaktiviteden gelen kısa sinyaller de noktasal tespiti biraz daha kolay hale getirmektedir. Ancak bir kez daha düşük reaktiviteye döndüğümüzde bu MI ile biraz daha iyi başa çıkmaktadır.
Şimdi Auto-Tune'a geçelim. Bu özellik standart olarak kapalıdır. Bu nedenle makine kaymaya başladığında yeniden ayarlamak için noktasal tespit düğmesine basarsınız. Ancak sizde Auto-Tune açıksa onu farklı seviyelere yükseltebilirsiniz. Bu şekilde makine kaymaya başladığında Auto-Tune hemen onu yeniden ayarlamasını yapmaktadır. Ancak Auto-Tune'la ilgili bilmeniz gereken bir şey vardır. Otomatik ayarlama açık durumdaysa ve bir hedefin üzerinden sürekli geçmeye devam ederseniz, otomatik ayarlama onu bir müddet sonra yok saymaya başlamaktadır. Yani bir hedefin yerini belirlerken Auto-Tune'u kapalı tutmak en iyisidir. Hadi bir tane daha aşağı inelim. Ardından da kolayca anlaşılabileceği gibi frekans kayması. Eğer EMI'niz varsa frekansları daha temiz bir kanala kaydırabilirsiniz. Şimdi de sesli yanıta geçiyoruz. Sesli yanıt tam olarak ne işe yarar? Kısacası hedef yoğunluk düzeylerini ayarlamaktadır. Örneğin bir de düşük bir sesli yanıtınız varsa, küçük veya derin hedefler zayıf ses çıkarırken, büyük veya yüzeysel hedefler yüksek sesli yanıt verir. Sesli yanıtı yükselttiğinizde ise derin hedeflerde tıpkı yüzeysel hedefler gibi yüksek ses çıkarmaya başlayacaktır. Dolayısıyla herhangi bir derinlik algısına da sahip olmayabilirsiniz. Ve ayrıca yüksek ses yanıtı makineyi biraz daha gergin hale getirebilir. Bu nedenle o kadar yüksek tutmamaya çalışın. Çünkü siz hedefin sinyallerinin yanı sıra toprak sinyallerini de güçlendirmiş oluyorsunuz. Peki Xtreme'in arama başlıklarını tutmak için ideal yükseklik nedir? Dizimizin üstü ile belimizin arasında bir yerde tutmak bana oldukça uygun geliyor. Ama deneme yoluyla kendinize en uygun yolu bulabilirsiniz. Peki ya toprak ayarına ne olacak? Bu gerçekten çok basit. Tek yapmanız gereken başlığı öne doğru eğerek toprak ayarı elde edene kadar pinpoint'e basılı tutmak. Pinpoint düğmesini bırakın ve toprak ayarınız tamamlandı. Herhangi bir nedenden dolayı bir toprak ayarı sağlayamazsanız bunun en yaygın sebebi zeminin makineye yeterince güçlü bir sinyal verememesidir. Bundan dolayı da cihaz varsayılan olarak 87'ye kendisini ayarlar. Xtreme'in tamamen farklı bir çalışma arayüzüne sahip olduğunu ilk bakışta fark edeceksiniz. Aramanız sırasında gösterilen gerçek zamanlı taramalı grafiğe sahiptir. Ekranda tepecikler gösteriliyor. Yüksek tepeler hedefin yoğunluğunu ve geniş tepeler hedefin sinyal süresini belirlemektedir. Ve grafik görüntüsünü istediğiniz zaman exit tuşuna basarak durdurabilirsiniz. Böylelikle hedefinizi analiz edebilir ve sinyal hareketlerini takip edebilirsiniz. Ve devam etmek istediğinizde duraklatma, durdurma düğmesine basmanızla grafikleriniz yeniden çalışmaya başlayacaktır. Pekala, XP Deus 2 ana ünitenizde bu yeni arayüzüne nasıl sahip olabilirsiniz? Başlık setini yeni satın aldığınızı ve zaten Deus 2'ye sahip olduğunuzu varsayalım.
Versiyon 2 sürümünü güncellemek gerçekten çok basit. Tek yapmanız gereken onu yeni bir başlık olarak ana ünitenize bağlamanız. Yani bu seri numaralarını ana ünitenize girdiğinizde yepyeni bir arayüzle karşılaşacaksınız. Ve bu da sadece Xtreme'e özel olan bir özelliktir. Pil ömrü oldukça iyi. Bu makineyi 4 saatlik şarjla 10 saate kadar kullanabildiğinizi belirtiyor. Ve tüm XP ürünlerinde olduğu gibi 5 yıl garantiniz olduğunu unutmayın. XP Xtreme'i su altında kullanabilir misiniz? Hayır, kullanamazsınız. Ancak tamamen hava koşullarına dayanıklı olduğundan bazı olumsuz hava koşullarında bile onu dışarıda çalıştırabilirsiniz. Peki neden Xtreme'i Deus 1 ve ORX ile uyumlu hale getirmedik? Bunu yaparsak bu sadece başka bir tek frekanslı derin arama dedektörü olacaktır ve zaten piyasada bunlardan çok sayıda bulunmaktadır. Xtreme'in güzelliği çoklu frekansta olmasıdır. Bu nedenle stabiliteye sahibiz ve geniş bir zemin yelpazesinde çalışabilmektedir. Tipik olarak tek frekanslı bir dedektör sarsılacaktır ve çok dengesiz olacaktır. İster zeminin yukarı ve aşağı hareket etmesinden dolayı olsun veya sizin hareketlerinizden. Sabit tutulması çok zor olan etkenlerdir. Ama çoklu frekanslı dedektörle sadece zemini iptal eder ve size güzel sabit bir çalışma platformu sunulmaktadır. Peki kendi başıma arama yapıyorsam Xtreme'i nasıl kullanabilirim? Ben birkaç plastik koni kullanıyorum. Sinyal buldukça onları işaretliyorum. XP Deus 2 ile geri dönerek sinyallerimi kontrol ediyorum. Deus 2 ile sinyal alamıyorsanız eğer o muhtemelen derin bir hedeftir. Eğer sinyal alıyorsanız nokta tespiti ile hedefinizi daha iyi tanımlayabilir ve yerini belirleyebilirsiniz. Bu koniler gerçekten iyi bir fikir çünkü kısa bir süre içinde birçok hedefi haritalandırabilir. Ve ayrıca potansiyel boru hatlarını işaretlemek için de ideallerdir. Bu şekilde başlığı düz düzlemde taşımayı seviyorum ve bu aynı zamanda makineyi güzel ve sabit tutmamda yardımcı oluyor. İşte bu kadar. Umarım bu video aklınızdaki bazı XP Xtrem Hunter sorularınıza yanıt olabilmiştir. Bu makinelerden birini satın alırsanız ve bir başarı elde ederseniz Tevafuk Dedektör olarak sizden haber almak isteriz. Bu nedenle bizimle iletişime geçin lütfen. O zamana kadar Tevafuk Dedektörü takipte kalın.